Amerika'nın Ürdün, Suriye, Irak üçgenindeki Kule 22 üssü insansız hava aracıyla vuruldu. Ürdün'deki üsse yapılan saldırıda 3 ABD askeri öldü, 34 ABD askeri yaralandı. Irak'taki İslami direniş saldırıyı üstlendi. Saldırı dünya çapında büyük ses getirdi. Kule 22'nin konumu stratejik önem taşıyor. Üs, Ürdün'ün en kuzeydoğu ucunda Suriye ile Irak sınırında bulunuyor. Üste yüzlerce ABD askerinin yanı sıra saldırı, nakliye ve eğitim helikopterleriyle zırhlı askeri araçlar yer alıyor. Kule 22, Suriye'deki Tenef üssünü Ürdün sınırı içinden korumayı amaçlıyor. ABD Başkanı Joe Biden saldırının ardından açıklama yaptı. Dün gece Orta Doğu'da zor bir gün geçirdik ifadelerini kullandı, cevap vereceğiz dedi. ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin ise saldırılardan İran destekli milisler sorumlu ve biz de kendi seçtiğimiz zaman ve yerde karşılık vereceğiz şeklinde konuştu.
And it deserves an international response. And that's why I'm convening a meeting tomorrow, a ministerial meeting with fellow ministers in the region and beyond.
İran ise ABD'nin iddialarını yalanladı.
گفتگوهای مفیدی امروز داشته باشیم.
İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nasır Kenani, direniş gruplarının eylemlerinde İran'dan talimat almadıklarını söyledi.
در ابتدای جلسه لازم می‌دونم پیشاپیش میلاد مسعود.
ABD Başkan adayı Donald Trump da saldırıya ilişkin açıklama yaptı.
I had a real problem with him when he started. He was a little hazy. I didn't like that.
Trump, Birleşik Devletlere yapılan bu yüzsüz saldırı Joe Biden'ın güçsüzlüğü ve teslimiyetinin korkunç ve trajik sonuçlarından sadece bir
And of course, it was false, right? Was he wrong? And who?
Good morning, everybody.
diğeri dedi.
Thank you very much for being here, and Merry Christmas, Happy New Year.
Öte yandan İsrail, Suriye'de İranlı askeri danışmanların çalıştığı bir merkezi vurdu. Saldırıda bazı İranlı danışmanların hayatını kaybettiği belirtiliyor. Amerika'nın Ürdün, Suriye, Irak üçgenindeki Kule 22 üssü insansız hava aracıyla vuruldu. Ürdün'deki üsse yapılan saldırıda 3 ABD askeri öldü, 34 ABD askeri yaralandı. Irak'taki İslami direniş saldırıyı üstlendi. Saldırı dünya çapında büyük ses getirdi. Kule 22'nin konumu stratejik önem taşıyor. Üs, Ürdün'ün en kuzeydoğu ucunda Suriye ile Irak sınırında bulunuyor. Üste yüzlerce ABD askerinin yanı sıra saldırı, nakliye ve eğitim helikopterleriyle zırhlı askeri araçlar yer alıyor. Kule 22, Suriye'deki Tenef üssünü Ürdün sınırı içinden korumayı amaçlıyor. ABD Başkanı Joe Biden saldırının ardından açıklama yaptı. Dün gece Orta Doğu'da zor bir gün geçirdik ifadelerini kullandı, cevap vereceğiz dedi.
ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin ise saldırılardan İran destekli milisler sorumlu ve biz de kendi seçtiğimiz zaman ve yerde karşılık vereceğiz şeklinde konuştu.
And it deserves an international response. And that's why I'm convening a meeting tomorrow, a ministerial meeting with fellow ministers in the region and beyond.
İran ise ABD'nin iddialarını yalanladı.
گفتگوهای مفیدی امروز داشته باشیم.
İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nasır Kenani, direniş gruplarının eylemlerinde İran'dan talimat almadıklarını söyledi.
در ابتدای جلسه لازم می‌دونم پیشاپیش میلاد مسعود.
ABD Başkan Adayı Donald Trump da saldırıya ilişkin açıklama yaptı.
I had a real problem with him when he said I was a little heavy. I didn't like that.
Trump, Birleşik Devletlere yapılan bu yüzsüz saldırı Joe Biden'ın güçsüzlüğü ve teslimiyetinin korkunç ve trajik sonuçlarından sadece bir diğeri dedi.
And of course it was false, right? Was he wrong? And who? Good morning, everybody. Thank you very much for being here, and Merry Christmas, Happy New Year.
Öte yandan İsrail, Suriye'de İranlı askeri danışmanların çalıştığı bir merkezi vurdu. Saldırıda bazı İranlı danışmanların hayatını kaybettiği belirtiliyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Buton nerede, aşağıda mı yukarıda mı? Aşağıda galiba, değil mi? Oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.